Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve de bugün konumuzda görüp görebileceğiniz en iyi 5 texture pack olacak gençler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Bu arada uykudan yeni uyandım, sesim birazcık garip olabilir. Her neyse, hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuza geldik, bakalım umarım kazanabiliriz. Dediğim gibi uykudan yeni uyandığım için sesim birazcık garip olabilir. Bu arada bu serinin devamını istiyorsanız videoya 200 like gelirse bu serinin devamı gelecek gençler. Umarım gelir ve ben de seriye devam ederim. Çünkü sizlere çok güzel texture pack'ler tanıtmak istiyorum. Texture pack'lerin linkinin hepsini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu arada şu an oynadığım texture pack'te sol üstte görebilirsiniz gençler. Adını görebilirsiniz ve açıklamadan da indirebilirsiniz gençler. Şu hemen ortaya ender pearl'ümüzü attık, bakalım chestlerimizi toplayalım, sonra oyunu kazanmaya çalışalım. Her texture pack'te bir oyun kazanmaya çalışacağım. Umarım başarabiliriz bakalım. Şimdi hemen adam bekleyelim. Daha hiç kimse yok. Ortaya çok hızlı geldik diyebiliriz. Şurada bir adam var kardeşim, selamünaleyküm. Gelir misin bakalım ben de fight'a. Görmedi beni galiba ya da setimden dolayı kaçıyor da olabilir. Hop, NS Reach. Gel bakalım kardeşim. Geliyor musun kardeşim? Canım benim. Gel. Gelmiyor. Evet, burada da başka bir adam var. Ona şöyle bir oltamızı attık, vurduk gençler iki tane. Onlar da birbirine düştü. Şu adamı bir aradan çıkartalım. Bunun da adı Eren. <laughs> Okey, bir Enes bir Eren. Güzel. O onu kesti, ben de onu kestim falan filan işte kolay bir şekilde iki kill çıktı gençler buradan. Okum yok maalesef, şu adamı düşürmek isterdim lakin okum yok. Şu adamı arkalarız, evet hadi. Arkalıyoruz. Arkadan da yiyorum ya. Tamam. Bunu da keseceğiz. Ve kestik çok güzel bir şekilde. Şurada bir adam var gençler. Yemek yiyelim, iki kişi var hatta orada. Onları da hızlı bir şekilde kesersek çok çok güzel olur bakalım. Gençler selamun aleyküm. Hadi bakalım. Oo, Emirhan, Emirhan. Emirhan iyi oynuyor. Emirhan iyi oynuyor arkadaşlar. Ama bize fark eder mi? Emirhan öldü. Seni de kesebilir miyim? Orada olta kaçırdım. Ama kestim gençler çok güzel bir şekilde ve bir kişi kaldı. O da şurada gördüğünüz üzere geliyor bize doğru. Hemen yemek yiyelim mi? Yiyemiyoruz. Oltam da kırılıyordu. Birleştirme hemen hızlı bir şekilde. Bu kılıç büyük ihtimal benimkinden yok. Daha az vuruyormuş. Ben bir an daha çok vuruyor diyecektim. Hop, drop yedim, az daha düşüyorduk ama. Kardeşim merhabalar. Kanka dur. Hadi bakalım gençler, Ender Pearl yanımıza geldi. Ölürsek de atarız yani, güzel bir oyun oldu. Sorun değil. Şöyle bakalım. Fenayım ha. Ama seti benden daha iyi değil mi? O full diamond set, ben 4'te 3'üm olsun, tamam. Şöyle kesebilirsek çok güzel olacak. Şöyle oltaya attık, rotary attık. Kesiyor gibiyiz. Kesemedik, dur. Kesiyor gibi bir an heyecan yaptım. Burada kestik işte, burada kestik, geri dönüş yok. Görüşürüz kardeşim. Gençler hemen ikinci texture pack'imize geçelim. Evet gençler, yeni bir oyuna daha girmiş bulunmaktayız. Eğer bu texture pack'i indirmek isterseniz açıklama kısmında link var. Ve indiriyorsanız da bir like atarsanız sevinirim gençler. Link reklamsız, kısa linktir bu arada, onu da tekrardan söyleyeyim. Yeni uyandığım için de sesim garip işte, bunları söylemeye gerek yok artık diye düşünüyorum. Şimdi hemen şöyle chestlerimizi toplayalım gençler. Şöyle bakalım, oltam yok ya. Oltası olunca birazcık kötü oluyor ama olsun. Bence şu arkadaşın oltası vardır gençler. Ona bir ender pearl atalım. Ama aşağı düşme, senin oltanı alacaktım ben ya. Benim hayallerim vardı. Olta. Bence burada vardır. Yok. Buradan da buraya. Okey.
Yani bir tane snowball da olta niyetine kullanabilirmişiz gençler, gördüğünüz üzere. Her neyse, şu chest'i hemen açalım. Abi artık olta verir misin bana, bak ayıp yaptın ha. Vallahi yaptığı ayıp gençler bu oyunu ya. Hani tamam oltasız da oynayabilirim ama oltası olan bu serverda çok güçlü yani. Tabi babanın profesyonel kolları sayesinde. Oğlum sen harbi malsın ha. Abi aşağı düşme ama, niye aşağı düşüyorsun ki? Şu adamı kesmek istiyorum ya. Onun canını azaltmıştım bayağı ama doldurmuş canını. Bakalım, deneyeceğiz. Yani bu arkadaş da kestik oltasız bir şekilde gençler. Ve son adam da şurada gördüğünüz üzere. Artık olta istiyorum ya lütfen. Neyse o adamı da hızlı bir şekilde gidelim, onu da keselim gençler. Oltasız bir şekilde oyun kazanmış olacağız bu şekilde. Bu sayede bu şekilde konuşup duruyorum boş boş. Reis AFK mısın? Görüşürüz. Evet gençler, bu oyunda kazandık. Hemen yeni texture pack'imize geçelim. Evet gençler, yeni bir texture pack'imize daha sizlerleyiz. Bakalım, umarım bu oyunda hızlı bir şekilde kazanabilirim ve de videoyu hala beğenmediyseniz beğenirseniz sevinirim. Her texture pack'imin başında like istiyorum ama kusura bakmayın gençler yani. Şöyle hemen toplayalım sandıklarımızı. Ya bir olta bir kılıç oyun bizde yani gençler, rahat olun. Aynen öyle, bakın şimdi bu olta kılıcı bulduk. Şu chest'i hemen açayım da boşa gitmesin. Belki chest plate çıkar diye açtım. Çıkmadı, her neyse. Adam geliyor, tamam gel bakalım kardeşim. Git bakalım kardeşim. Ya ne yapıyorsun Allah için? What? Tanıyorsa bu arkadaşa buradan selam, ismi değişik bir şey, okuyamayacağım şimdi. Tamam. Saldı mı ya da korkudan mı bıraktı anlamadım gençler. Neyse şu chest'i açalım. Hop, speed çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Speed çıkması çok iyi oldu. Ve şu arkadaş hiçbir chest'ini açmamış. O yüzden o chest'leri açalım ya da açmamış. Hiç oyalanmaya gerek yok. Speed'imizi içelim gençler, sonra hızlı bir şekilde ortaya gidip oyunu kazanmaya çalışalım. Okey. Ve fireball attım yanlışlıkla. Her neyse. Şunu şuraya koyalım. Bloğumuzu şuraya. Şöyle, tamam, okey. Şimdi hızlı bir şekilde ortaya gidiyorum. Full diamond set bir arkadaşımız var. Birazcık zor gibi gençler bunu kesmem. Ne diyorsunuz? Lav koymak istiyorsun anladım da suyum var zaten. Allah'ım dur. Adam öyle bir geldi. Yukarıda da adam var. Ölürsün lan hadi. Şunu zaten keserim de gençler. Diğer adam çok sıkıntı. Şu üst... Allah'ım tövbe estağfurullah, bu ne? Herkes birbirine dalıyor. Hop sen bir düş kardeşim, görüşürüz.
Allah'ım what the fuck yani. Şu full diamond'ı kesmem lazım ya. Yoksa oyunu kazanamayacağız. Ama oltam kırılacak işte, bir de öyle bir sıkıntımız var. Evet, güzel bir şekilde buraya geçtim gençler en azından. O full diamond arkadaşı kesemezsek çok sıkıntı yani. Ama şu arkadaşı da kesersem full diamond olurum. Evet, diğer adam da oraya çıkıyor, okey. Ya geliyorsan gel be kardeşim be. Evet, goodbye. <laughs> Güzel bir şekilde kestik gençler. Bence güzel bir taktik yaptım ama ölmedi hala. Heh, öldü. Sen de kesersen bu oyunu kazanıyorum ya. Bu oyunu ben hak ettim gerçekten. Çok direndim. Hadi. Geliyor, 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 geliyor. Hop. Ve kestik gençler. Hemen yeni bir texture pack'imize de geçelim. Evet gençler, yeni bir texture pack'imize daha geçtik. Şu an oynadığım texture pack'i de açıklama kısmından indirebilirsiniz. Bu arada videoyu bu dakikada izleyenler yoruma Mardin yazsın gençler. Gizli kelimemiz Mardin. Hani ben de bu dakikada izliyor musunuz, izlemiyor musunuz onu anlamış olurum gençler. Yani yazarsanız sevinirim. Eğer videoda sıkılıyorsanız izlemiyorsunuzdur, onu falan anlamış olurum gençler. Kendime çeki düzen vermeye çalışırım gençler. Yani o yüzden yazarsanız sevinirim. O arkadaşlar ve bu arkadaşlar fight'ın bakalım. Atın bakalım, atın atın. Geldim kardeşlerim. Selamünaleyküm. Görüşürüz. Ha, düşmedi. Görüşürüz. Düştü. Düşmeden öldü ya da yani anlamadım yani, her neyse. Şu adam yok değil mi? Tamam. Ben hemen şöyle ortaya gideyim şöyle. Hop. MLG yapamıyorum. Bugün MLG yapamıyorum. Günümde değilim galiba. Şöyle sandıklarımızı toplayalım gençler. Pantolon ve kask çok çok iyi oldu gerçekten. Şunları atalım. Orada bir arkadaşımız var. Şurada iki kişi fight tutuyor. Hemen bir clean up kokusu aldım. Daldım şöyle. O öldü. Hop, aim alamıyorum. Bu da öldü. Chestplate çok iyi. Full diamond setiz. Hop, sen ona niye dalıyorsun kardeşim? Yazık değil mi adama? Yetime vurma bak. Evet, bunu da kestik. O yetim kardeşimiz nerede? Yetim yetim yetim. Seti bayağı kötüydü arkadaşın yani, ondan diyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hemen yemek yiyelim gençler. Seti de güzelleştirdi herhalde arkadaş ha. Bu arkadaş da şöyle düşse iyi olur da. Düşmedi, neyse kestik. Sen de bir keseyim hadi. Çok action'lı bir oyun oluyor. Hadi. Ne yapıyorsun sen? Hayır, az daha aşağı düşüyordum ha. Acilen şu şeyi almam gerekiyor gençler. Gapple'ı. Gapple. Heh, tamam. Gapple yiyelim gençler. Son bir adam kaldı. Ondan sonra da onu bulup keselim derken onu da gördüm. 6 kill ve bununla kesersek 7 kill ile güzel bir şekilde bu oyunda kazanmış olacağım. Kardeşim merhabalar. Ve görüşürüz. Sakin ol. Hayır, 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 hayır.
Okey. Bu oyunda güzel bir şekilde kazandık gençler ve son text pack'imize hemen hızlı bir şekilde geçelim. Evet gençler, son text pack'imizde de sizlerleyiz. Umarım bu oyunda kazanırız bakalım yani. Videoyu hala izliyorsanız yoruma Mardin yazmayı unutmayın gençler. Ve de açıklama kısmına indirebilirsiniz. Acaba sesim açıldı mı ya? Videonun başında uykuluydum yani. Biraz yeni uyanmıştım uykudan. Bence videonun sonuna kadar sesim kendine gelmiştir diye düşünüyorum. Her neyse. Bu arada bu text pack'in oltası az önce oynadığım text pack'in oltasına çok benziyor. Hatta ve hatta aynı bile olabilir gençler. Garip bir şans bu da, tesadüf diyelim. Ama güzel yani, bence sorun değil. Aynı olması hiçbir sorun değil. Neyse şimdi burada adam yok mu? Solda bir adam var ve buraya bir fireball atılmış. Ha, sen atmışsın o fireball'u. Üzgünüm. Aa, nasıl düşmezsin ya? O zaman hala üzgünüm. Çünkü ölmedin. Ha, öldü. Diğer adam geliyor mu? Evet, gelmeye çalışıyor. Onu da hızlı bir şekilde kesmeye çalışacağım. Ve balkonuma kedi girdi galiba. Ses geldi çünkü. Evet gençler, şu adamı gördüm, hemen arkalayalım ve şöyle düşürelim. Düşer misin kardeşim? Düşersin tabii ki. Tutunmaya çalıştı ama başarısız. Bana gel, seninle kapışmak istiyorum. Gel bana. Gel. Kapışacağım seninle, gel. Gel bakalım. Hop. Hadi. Hayır, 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 hayır. Okey, şunu bastım. Döndüm, oltaya attım, vurdum. Vuruyorum. Kesiyorum, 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 kesiyorum. Kestim sayılır. Evet, kestim. Ve son bir adam kaldı gençler. Bu arkadaşı da güzel bir şekilde gönderdik yayına. O da full iron set. Hop FNS. Hadi bakayım. Pro muyum neyim ya? Öldün kardeşim sen de. Bu arkadaşı da güzel bir şekilde kestik gençler. Evet gençler, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve de dilerseniz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz gençler. Daha çok da bu seriden istiyorsanız 200 like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.